Ay bu çocuklar da uyuyorlar. Ay ben ne yapacağım şimdi ya? Uf kimden yardım isteyeceğim? Bunlar uyuyorlar ya. Eymen, Cihangir. Ay uyanmıyorlar da ne yapacağız şimdi ya? Uf bana su lazım. Su içmem lazım. Su nerede acaba ya? burada bir tane su var. Ah betmenli su. Ah. Sen? Ne ya ya ben camı açık unutmuşsunuz. Camdan girdim çocuklar. Anne... Ay, ay, ay. Çocuklar annenize demeyin. Ay. Çocuklar yardıma geldim. Bak beni sinirlendirmeyin bak. Bak çocuklar. Bak faul Al al ay ay bunlar delirmişler ya. Uf. Ay. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Yardım isteyeceğim sizden. Beni bir dinleyin ya. Şimdi çocuklar bana yardım edecek misiniz? Kickboksunuz bittiyse benim de kickboksum bitti. Bitti. Yep, neden etmeyeceksiniz ya? Eymen ne olur bize yardım edin ya. Cihangir lütfen bana yardım edin. Bir bardak <laughs> su verin. <laughs> Heh, bana Eymen değil de Cihangir yardım et. Cihangir bana Batman'li suyundan verir misin? vermem <laughs> <laughs> Teşekkürler. Nedir necidir bilmiyoruz. Ağaç o. Ben Pırpır Patavi. Beni tanımıyor musunuz? Yaşlandırdılar beni. Büyü yaptılar bana ya. Lütfen beni eski halime getirin. Git yağmur suyuyla yıka. Ya dışarıda yağmur yağmıyor ki dışarıda yağmur yağmadığı için sizin yanınıza geldim lütfen Sen bana. Sen açın ağaçlar susuzlar hadi kış kış. Ya ben dayanamıyorum baksanız çok yaşlandım bana büyü yaptılar diyorum hadi ya. Kış, başka kapıyı. Sizin sizin evi gösterdiler ama bana Hı -hı. ya lütfen bana büyü yaptılar Hı -hı. diyorum. Peki Eymen abi kusura bakma. <laughs> Çıkıyorum ben. <laughs> bana yardım etmediniz. Siz nasıl çocuklarsınız ya? Cihangir bana yardım eder misin? Ben sana... Ya ben çıkamam dışarı Abi, ben... Ya çık dışarı. Ya bana orada büyü yapıyorlar çıkamam beni düzeltin var beni düzeltin şu ağaçlar gibi olayım baksanız yem yeşil ben burada yaşlanmışım ya. Çık es... dışarı. Eski pır pır patavir olmak çık istiyorum. Çık dışarı. Yüzüne sağ şeyi yersin. Ya Cihan sen iyi çocuğa benziyorsun ya. Eymen çok aksi ya. Baksana bana nasıl davranıyor. Sen bana yardım eder misin? Ben evet, evet, evet. yardım kötüdür. Ay, merhamet iyidir, neresi kötüdür? Merhametli olun çocuklar. Merhamet her kapıyı açar. Ben çıkıyor, siz... Çıkıyor musun, çıkmıyor musun? Ay çıkamıyor. 10 saniye var. 10, 9. Tamam bir saniye büyü ya. ben yaparım. Aa, bak geri eski halime dönüyorum galiba. Ay böyle dönüp... aa bayıldım ben ya. Çıkarım. ah koca ayaklarım kaldı burada ya. Uf yardım edin de çıkayım bari. Elimden kolumdan tutun bari. Hiç yardım etmiyorsunuz bana ya. O kadar yaşlısın ki göremiyoruz seni. İşte çok yaşlandım bana bir eksir verdiler sizin şurada betmenli suyunuz vardı şundan bir yudum verin bana ya verir misiniz bunu içmem lazım ver vereyim ver, ver. Ate ateş değil, bu su. Aa, Eymen beni niye kandırıyorsun ya her defasında kandırıyorsunuz beni ya niye böyle yapıyorsun çocuklar bu da odunu çalaçala çala bir yerle oldu bana ya <laughs> odun vuruyor bana ya versene elindeki suya çok ihtiyacım var ya Aa, yani. anneniz gelmeden çabuk olun. Gel, gel, çekil, uçak, Aa ya ben şimdi senin var bacaklarını kırarım çok. Allahım ya. Ciangir Ciangir o suyu ver çabuk bana o suyu ver Cihangir. Çabuk o suyu ver bana. Hem Eymen senden korkuyor herhalde bu çocuk ya korkutmuşsun herkesi ya. Heh, bak sana veriyor suyu. Cihangir lütfen bana ver. Aa, bak Ciangir lütfen suyu bana verir misin? Ah ah. İnanmıyorum ya siz. Vallahi sizin yanınıza durulmaz. Ben gidiyorum ya. Cuma, Şu, ha camı? Hangi cam? A, cam açık zaten ya. bekle Tamam çıkıyorum ama bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Unutma beni. Görüşürüz. Ya, sonunda bir, bir rahat bulamadık. Yardım etseydik ya? ya da yok ya bizden hayır gelecek, oradan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Dur açayım da çağırayım, azıcık alay edelim. Gerçekten bana üzüldün mü? Gel hadi. Geldim, çok teşekkür ederim. Ay Eymen seni çok sevdim ben ya. Neredesin abiciğim? Bayıldım size ya. Ay bana su verecek. İçeyim var. <laughs> Oley canlandım kendime <laughs> geldim resmen. Ay sen bana ne yaptın? Ben balerin kapıçino oldum. Aa balerin kapıçino yaptın beni. Senin suyunda ne vardı? Aa, aa dans ediyorum ben ya. Aa, ben pır pır patavindim. Nasıl balerin kapıçino oldu? Beni eski halime getir. Bana yalan söylediniz. Bekle bir tane yemek var. Ben getirip sana yedim. İnanmıyorum. Oho. Cihangir sen bana yardım et. Lütfen Cihangir. Sen ben bana... Ben. Yardım et lütfen. Tamam